Bugün bize gönderdiğin çok ilginç bir YouTube videosuna dalıyoruz. Konuşan kişi Almanya'dan ayrılma kararı almış bir girişimci.
Evet.
Ama bu böyle sıradan bir yurt dışına taşındım hikayesi değil, değil mi? Bu adam on beş seneden fazla bir süre Almanya'daki bankalara, finans kurumlarına danışmanlık yapmış.
Aynen öyle, yani sistemi içeriden hem de en derinlerinden görmüş biri.
Tam olarak.
Ve bu videoyu senin için analiz ederken fark ettiğimiz en önemli şey bu. Bu duygusal bir tepki değil. Adeta bir şirketin kar-zarar analizi yapar gibi ülkesini analiz eden birinin vardığı sonuç.
Çok rasyonel bir karar yani.
Çok.
Bu yüzden bu sadece bir göç hikayesi değil, aynı zamanda modern bir refah devletinin nasıl tökezlediğine dair bir vaka analizi. Makroekonomik verilerin ve siyasi kararların bir ailenin geleceğini nasıl somut bir şekilde etkilediğini görmek gerçekten e, büyüleyici. O zaman hadi bu analizin temeline inelim. Tüm argümanını tek bir güçlü, hatta biraz dramatik bir fikir üzerine kuruyor.
Evet.
Sosyal sözleşme bozuldu diyor. Bu kulağa çok büyük bir laf gibi geliyor. Ne demek istiyor tam olarak? Devletin vatandaşına verdiği temel söz mü tutulmuyor artık?
Tam olarak bu. Ve bu yani basit bir vergiler çok yüksek şikayetinden çok daha derin bir mesele.
Anladım.
Onun iddiası şu, sistem onu ayakta tutan ve ileriye taşıyan insanlara karşı çalışmaya başlamış. Teşvik mekanizmaları tamamen tersine dönmüş.
Nasıl yani?
Şöyle ki, risk alan, üreten, istihdam yaratan girişimciler cezalandırılırken, pasiflik ve sisteme yük olmak bir şekilde ödüllendiriliyor. Bir ekonominin motoru olan bu üretken sınıf, başardığı için cezalandırıldığını hissetmeye başladığında,
O zaman tehlike çanları çalıyor.
işte o zaman temel bir krizle karşı karşıyasınız demektir. Bu sürdürülebilir bir durum değil.
Peki bu soyut, bozuk sözleşme fikrini hangi somut verilere dayandırıyor? Konuşmasında bazı şok edici rakamlar var. Mesela,
Evet, o rakamlar önemli.
politikacıların sorumlu olduğunu iddia ettiği bir nokta seksen trilyon euroluk bir bütçe açığından bahsediyor. Bu akıl almaz bir para. İnsan düşünmeden edemiyor bu para nereye gidiyor?
İşte argümanının en keskinleştiği yer burası. İddiasına göre bu para geleceğe, yani eğitime, dijital altyapıya, araştırmaya ve geliştirmeye gitmiyor.
E nereye gidiyor o zaman?
Aksine bugünü tüketmek için harcanıyor. Emekli maaşları, sübvansiyonlar, göçmenlik maliyetleri ve kendisinin bürokratik canavar olarak adlandırdığı devasa bir devlet yapısını beslemek için kullanılıyor.
Bürokrasi.
Hatta şöyle diyor, okulların döküldüğünü ama yeni bakanlıkların kurulduğunu, bürokrasinin Almanya'da büyüyen tek sektör olduğunu söylüyor. Yani kaynaklar üretken alanlar yerine sistemin kendi kendini besleyen verimsiz kısımlarına akıyor.
Altyapı konusunda verdiği bir örnek var ki, videoda senin de benim için altını çizdiğin yerlerden biriydi, gerçekten inanılmaz.
Evet, o örnek durumu tek başına özetliyor aslında. Diyor ki, Atlantik'i geçerken bindiğim Delta uçağındaki Wi-Fi,
Evet evet hatırlıyorum.
Almanya'da evimdeki internetten daha hızlı. Bunu bir an düşünelim, yirmi birinci yüzyılda mühendislik devi olarak bilinen bir ülkede.
Uçaktaki internetin yerdeki internetten daha hızlı olması, bu, bu neredeyse bir fıkra gibi.
Ciddi bir zihniyet sorununun, bir öncelik sorununun göstergesi bu artık.
Demek ki sorun sadece para değil, paranın nereye harcandığı. Peki ekonominin bu kadar bozulduğunu iddia ediyor. Ama bu sadece Excel tablolarındaki rakamlardan ibaret değil anladığım kadarıyla.
Değil, değil.
Bu çürümenin gündelik hayata, toplumun dokusuna da sızdığını savunuyor.
Aynen öyle. Argümanını sadece ekonomik verilerle sınırlı tutmuyor. Bu durumun sosyal hayata yansımalarından da bahsediyor. Örneğin, entegrasyon olmadan kitlesel göç olarak tanımladığı durumun toplumsal güveni aşındırdığını ve şiddet olaylarını arttırdığını iddia ediyor.
İnsanların sokağa çıkmaktan korktuğunu falan söylüyor.
Evet, insanların geceleri belirli bölgelerde sokağa çıkmaktan korktuğunu belirtiyor.
Şimdi bu oldukça hassas ve politik olarak da yüklü bir konu. Yani bu iddiasıyla meşru ekonomik endişelerle oldukça tartışmalı sosyal yorumları birbirine karıştırma riski yok mu?
Bu çok önemli bir nokta ve bizim de burada kaynağın ne söylediğine sadık kalmamız gerekiyor.
Tabii.
O, bu konuyu bir girişimcinin risk analizi perspektifinden ele alıyor. Onun için öngörülebilir ve güvenli bir sosyal çevre, en az düşük vergiler kadar önemli bir altyapı kalemi.
Anladım. O da bir yatırım kalemi yani onun için.
Elbette. Bu güvenlik hissi ister gerçek, ister algısal olsun, aşındığında bu onun risk hesaplamasına doğrudan etki ediyor. Sonuçta sadece şirketini değil, ailesini de taşıyor. Onun için sosyal istikrar, ödediği vergiler karşılığında devletten almayı beklediği hizmetin en önemli parçalarından biri. Güven ortamı çökünce sözleşme de onun gözünde çökmüş oluyor.
Bu ödediğim verginin karşılığını alamıyorum hissini en somut anlattığı yerlerden biri de sağlık sistemiyle ilgili kişisel deneyimi sanırım. Bu senin için de oldukça çarpıcı olabilir. Rakamlar veriyor, değil mi?
Evet ve rakamlar gerçekten çok net. Ailesi için ödediği temel sosyal güvenlik priminin ayda dokuz yüz eurodan bin üç yüz euroya çıktığını söylüyor.
Ciddi bir artış.
Ve gelecek yıl bu rakamın bin altı yüz bin yedi yüz euroyu bulmasını beklediğini ekliyor. Artan maliyet bu. Peki karşılığında aldığı hizmet ne?
Evet, asıl soru o.
Şöyle diyor, gerçekten hastaysanız bir uzman doktor randevusu için aylar, M R gibi daha karmaşık bir tetkik içinse bir iki yıl beklemek zorundasınız.
Bir iki yıl mı? Şaka gibi, inanılır gibi değil.
İşte bu, sosyal sözleşmenin en temelden nasıl kırıldığının kanıtı onun için. Daha fazla ödüyorsun ama karşılığında daha az ve daha kalitesiz hizmet alıyorsun.
Korkunç bir durum.
Özellikle sosyal devlet ilkesiyle övünen, bu ilke üzerine kurulmuş bir ülkede bu durum vatandaşın sisteme olan inancını ve bağlılığını dinamitleyen bir şey. Paranın karşılığını alamama hissi o ülkeye ait olma duygusunu yok ediyor.
Peki bu hizmetlerdeki ve sosyal dokudaki bozulma Almanya'nın o meşhur sanayi gücüne de yansıyor mu? Hani hepimizin bildiği o dev markalar, otomotiv, kimya, onlar ne durumda onun gözünde?
Oraya da geliyor ve tabloyu daha da karartıyor. Bosch, B A S F, Continental gibi Alman sanayisinin kalbi olan devlerin binlerce kişiyi işten çıkardığını, üretimi başka ülkelere taşıdığını anlatıyor.
Neden peki?
Bunun temel sebebi olarak da dünyanın en yüksek enerji fiyatlarını gösteriyor. Ve burada çok güçlü bir ifade kullanıyor. Bunun geçici, döngüsel bir kriz olmadığını
Yani gelip geçici bir şey değil.
değil, bunun bir yapısal çürüme olduğunu savunuyor.
Yapısal çürüme, bu çok iddialı bir tanım. Bununla neyi kastediyor tam olarak? Sadece enerji fiyatlarından daha derin bir sorun mu var?
Kesinlikle enerji fiyatları sadece tetiği çeken şey, asıl sebep değil. Onun tezi şu, Almanya'nın savaş sonrası tüm endüstriyel mucizesi ucuz Rus enerjisi üzerine kurulmuş bir modele dayanıyordu.
Doğru, bu bilinen bir şey.
Bu temel artık yok. Bunu temeli kayalar üzerine değil de buz üzerine inşa edilmiş bir gökdelen gibi düşünebilirsin. Buz eridiğinde sorun sadece birkaç pencerenin çatlaması olmaz, tüm yapının kendisi risk altına girer. İşte onun gördüğü bu.
Vay canına.
Bu sadece kötü bir çeyrek veya bir resesyon değil, bir iş modelinin, bir dönemin sonu. Siyasetin piyasanın dinamiklerini alt etmeye çalıştığı, ideolojinin ekonomik gerçeklere üstün gelmeye çalıştığı bir sistemin duvara toslaması olarak görüyor.
Peki tablo bu kadar karanlıksa çözüm ne? Neden İspanya'yı seçiyor? Açıkçası İspanya bir ekonomik sığınak olarak akla ilk gelen yer değil.
Kendisi de bunu söylüyor zaten. İspanya mükemmel değil diyor ama çok daha iyi bir yaşam kalitesi sunuyor.
Hmm.
Bu seçim aslında rasyonel bir arbitraj kararı. Yani en iyi olanı değil, mevcut duruma göre en akıllıca takası arıyor.
Yani sadece vergi oranlarına falan bakmıyor.
Hiç bakmıyor. Yani sadece ona bakmıyor. Ödediği vergi karşılığında aldığı soyut şeyleri, yani yaşam kalitesini de hesaba katıyor. Hava, yemekler, insanların genel neşesi, hizmet kalitesi gibi faktörler onun için denklemin önemli bir parçası.
Hizmet sektöründeki zihniyet farkı ile ilgili verdiği bir örnek vardı, o çok dikkatimi çekti. Sanki sorun sadece sistem değil, aynı zamanda kültürel bir yorgunluk da var gibi hissettiriyor.
Evet, o detay çok önemli.
Bahşiş beklentisi olmadan size hizmet etmekten gerçekten mutlu olan restoran sahipleri örneğini veriyor.
Çok ilginç.
Bu sadece bir müşteri memnuniyeti meselesi değil. Onun için bu, hala işini tutkuyla yapan, karşısındakine değer veren bir zihniyetin varlığını gösteriyor. Almanya'da hissettiği o bıkkın, kuralcı ve hizmet odaklı olmayan yapının tam tersi.
Anladım.
Ayrıca İspanya'da vergilerin daha fazla artırılamayacağını, çünkü halkın buna daha fazla tahammül etmeyeceğini ve bir noktada sistemin kendini sınırlamak zorunda kalacağını düşünüyor. Bu aslında bir nevi sosyal, zihinsel ve ekonomik bir özgürlük arayışı.
Daha az ödeyip karşılığında daha iyi bir hayat.
Ve daha pozitif bir atmosfer satın alabileceği bir yer arıyor, evet.
Peki tüm bunları bir araya getirdiğimizde ne görüyoruz? Bize gönderdiğin bu kaynak, Almanya'nın ekonomik ve sosyal sisteminin ciddi bir güven bunalımı içinde olduğunu iddia eden, içeriden birinin çizdiği oldukça karamsar bir portre.
Evet, oldukça karamsar.
Büyüyen bir bürokrasi, artan vergi yüküne rağmen çöken bir altyapı ve hizmet kalitesi ve hepsinin merkezinde bozulduğunu iddia ettiği o sosyal sözleşme.
Bu hikayeyi daha geniş bir perspektiften bir sermaye ve beyin göçü vakası olarak okumak mümkün. Bir ülkenin en üretken vatandaşları, girişimcileri, yatırımcıları.
Yani değer yaratan kesimi.
Evet, değer yaratan kesimi o ülkeyi terk etmeye başladığında bu genellikle derin yapısal sorunların en net ve en erken uyarı işaretidir. Ve konuşmacı bunun sadece Almanya'ya özgü bir sorun olmadığını söylüyor.
Öyle mi?
Evet, borçlanma bağımlılığı, aşırı regülasyon ve piyasa gerçeklerini göz ardı eden hükümetler gibi sorunlarla boğuşan genel bir batı problemi olduğunu öne sürüyor. Bu aslında tek bir ülkenin değil, bir modelin sorgulanması.
Bu derinlemesine incelemenin sonunda üzerinde düşünmen için sana şu soruyu bırakmak istiyoruz. Bir sistem, üretkenliği ve katma değeri ödüllendirmek yerine uyumluluğu ve durağanlığı ödüllendirmeye başladığında o sistemin içinde kalmanın bedeli nedir?
Ve daha da önemlisi, o sistemi terk etmenin bedeli.